İlk görüşte aşka inanır mısın? Yoksa bir daha çarpışmamız mı lazım?
Sen beni takip mi ediyorsun?
Yo, bir kitap okuyorum. Hayatım değişiyor. Kızdığımda, canım yandığında koşup lisenin arkasındaki parka giderdim. Sayfa seksen dokuz, paragraf iki. Sevdim kalemini.
Mersi.
E, imzalarsın artık.
Kalemim yok. Ne yazayım?
Uzay, çok yakışıklısın.
Hı.
Sana bayılıyorum. Kitabımı ezberlemiş olman inanılmaz bir şey bence. Teşekkürler. Kalp.
Biraz ciddiyete ne dersin?
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.